Bütün eğitim çalışanları bir an önce aşılanmalıdır.
Eğitim İş Sendikası, eğitim çalışanlarının bir an önce aşı olması gerektiğini belirtti. Sendika binasında yapılan basın açıklamasını okuyan Şube Mali Sekreteri Murat Akçay, yaklaşık yüzde doksan biri kalabalık il ve ilçe merkezlerinde görev yapmakta olan eğitim çalışanlarının risk altında olduğunu belirterek, köy öğretmenleri için aşılama takvimi başlasa da asıl risk grubu kalabalık yerleşim yeri okullarında görev yapan eğitim çalışanlarıdır dedi. Aşılama takviminde eğitim çalışanlarının öne alınması gerektiğini belirten Akçay, tüm eğitim camiası, öğrenci ve velilerin, kısaca toplumun çok önemli bir kısmının sağlığı için öğretmenler ve eğitim çalışanları aşılamada ivedilikle ön sırada yer almalıdır. Özellikle sağlık söz konusu olduğunda eğitimde feda edilecek hiçbir fert yoktur dedi.
Köy öğretmenleri için aşılama takvimi başlasa da asıl risk grubu kalabalık yerleşim yeri okullarında görev yapan eğitim çalışanlarıdır. Aşılamada asıl endişe verici tablo ise aşağıdaki grafikte de görüldüğü üzere eğitim çalışanları arasında aşılama oldukça yetersizdir. Evet, şu tabloda görmüş olduğunuz üzere aşılama grafiği. Okullarımızda bugüne kadar gerek öğrenci, gerek eğitim çalışanı, gerek idareci kovid on dokuz testi pozitif vaka var mı diye sorduğumuzda yaklaşık yüzde yetmiş dokuz nokta beş oranında evet, yüzde yirmi nokta beş oranında hayır gibi bir sonuç ortaya çıkmıştır. Tüm eğitim camiası ve öğrenci, velilerin, kısaca toplumun çok önemli bir kısmının sağlığı için öğretmenler ve eğitim çalışanları aşılamada ivedilikle ön sırada yer almalıdır. Özellikle sağlık söz konusu olduğunda eğitimde feda edilecek hiçbir fert yoktur.